Evet değerli arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Bildiğiniz gibi önceki dersimizde kenar algılama işlemi için gerekli olan fonksiyonumuzun özelliğini eklemiştik. Şimdi bir de negatif görsellere nasıl ekleyebileceğimiz hakkında bilgi sahibi olalım. Değerli arkadaşlar, negatif filtrenin aslında mantığı şu. Açık alanları koyu yapmak istiyorum. Koyu alanları ise açık renkli yapmak istiyorum. Aslında negatif dönüşüm işlemi bunu temsil etmektedir değerli dostlar. Peki bunun kodunu nasıl yazabiliriz? Bunun çok basit bir kodu var değerli dostum. Nasıl? Öncelikle şöyle bir elif koşulumuzu oluşturalım ve filter type'ımızı ayarlayalım. Filter type denk midir? Neye? Negatife. Neyesi büyük? Negatif olarak bunu tanımlıyorum. Devamında ise bizlerin ne yapmamız gerekiyor? Zaten bizler filter type'ı negatif olarak yaptıysak negatif filtrenin uygulama formülü orijinal görüntümüzü 255'ten çıkartmak olmalı. Neden? Çünkü her pikselin değerini tersine çevirdiğimizde aslında negatif görüntüye ulaşmış oluyoruz. Hocam bana şu örneği mi veriyorsun? Örneğin senin 100 piksel bir orijinal görüntün var. Sen bunu negatife çevirmek istiyorsun. Bundan 255 çıkartmamız gerekiyor. Yani negatif piksel eksi 155 mi olacak? Hayır değerli dostum, öyle bir durum yok. Sıfıra gittiği anda tekrardan pozitif değer olarak bu bizlere dönüyor. Yani 100'den 255 çıkarttığınız zaman artı 155 gibi bunu düşünmemiz gerekiyor değerli dostlar. Peki bunun kodunu nasıl yazacağız? Çok basit, filtered image'den eşittirimizi koyacağız. 255 eksi mantıken ne dememiz gerekiyor? Tabii ki orijinal image array'imizden bunu çıkartmamız gerekiyor. Yani image array diyorum. Bir de bizim orijinal görüntümüzün kalmasını da isteyebiliriz değil mi değerli dostlar? Peki orijinal görüntümüzün de kalmasını istiyorsak bizlerin ne yapması gerekiyor? Filtre yok demektir bu. O zaman şurada bir else koşulumuzu oluşturacağız ve aslında filtered image değişkenimiz doğrudan image array değişkenimiz, matrisimiz olacak. Peki bu işlemi de gerçekleştirdiysek devamda ne yapmamız lazım? Bizim orijinal görüntümüzün değerlerini 0 ve 255 aralığına sınırlamamız gerekiyor. Peki neden? Aslında olası hata durumlarının önüne geçmek amacıyla biz bu işlemi gerçekleştiriyoruz. Negatif değerler olabilir veya daha farklı istenmeyen işlemler gerçekleştirilebilir. Numeric Python'u kullanarak bizim bu değerleri de 0-255 aralığına dönüştürmemiz gerekir. Tabii ki neden 0-255 diye bana soracak olursanız da arkadaşlar genel olarak görüntü işlemede 8 bitlik görüntüler üzerinden işlem yapıyoruz. 8 bit aslında 2 üzeri 8 formülünden 256 farklı değer tutabilir demektir bu. 0 ve 255 aralığı da dahil olmak üzere, 0 da dahil 255 de dahil olmak üzere 0 ve 255'in arasında kalmasını sağlıyor 2 üzeri 8 bitlik görüntüler. Peki devam ettiğimizde ise bu işlemi nasıl gerçekleştirebiliriz? Değerli arkadaşlar, burada bizim tanımlayacağımız öncelikle filtered image'imiz var değil mi? Neden? Çünkü bizler bu görüntü üzerinden işlem yapıyoruz.
Şimdi bu değişkenimizi çağırıyoruz ve eşittirimizi koyduktan sonra eğer değer aralığını sınırlamak istiyorsak kullanabileceğimiz bir fonksiyon var. Bu fonksiyonumuz clip fonksiyonu, NumPy modülünün içerisinde bulunur. Yani np.clip diyorum ve parantezlerimi açıyorum. Öncelikle hangi görüntü üzerinde değer sınırlaması yapacaksak onun matris değişken ismine gireceğiz. Biz şu ana kadar filtered image üzerinden yapmadık mı? Zaten bu değeri döndüreceğiz değerli dostlar. Bu sebepten dolayı filtrelenmiş görüntü üzerinde değerleri sınırlayacağız. İkinci gireceğimiz parametre sınırlayacağımız değerin başlangıç noktası. Tabii ki 0. Dahil midir? Dahildir. Üçüncü gireceğimiz parametre ise bitiş noktası. Yani bitiş pikseli olarak da bunu düşünebiliriz. Bunu da 256 değil de 255 olarak belirtiyorum. Çünkü 255 de buna dahil olmuş olacak. Peki biz burada clip ile sınırlandırma işlemi yaptık. Bizler görüntümüzü 8 bit olarak yaptığımızı belirtmiştik arkadaşlar. Bunun 8 bit olduğunu program nereden anlayacak? Buraya ekstradan bir metot ekleyerek tabii ki astype komutu. Astype yani tip olarak bunu ayarla şeklinde düşünebilirsiniz. NumPy modülünün içerisinde bundan birçok matris türü bulunmaktadır değerli arkadaşlar. Biz unsigned integer 8'i kullanacağız. Neden unsigned? Unsigned değerli arkadaşlar negatif değerleri tutmayan demektir. Pozitif değerler üzerinden işlem yapılır. Bizim negatif pikselimiz olabilir mi? Mümkün değil. Bu sebepten dolayı unsigned int olarak bunu da ayarlamamız gerekiyor. NumPy modülünün içerisinde olduğunu söylememiş miydik? Tabii ki söylemiştik. O yüzden np.uint 8 olarak da bunu ayarlıyorum değerli dostlarım. Buraya kadar herhangi bir sıkıntı yok mu? Hayır. Olası hata durumlarından da bu şekilde önüne geçmiş oluyoruz. Peki son bir işlem daha yapmamız gerekiyor. Peki bu yapacağımız işlem tam olarak ne? Bizler şu ana kadar NumPy dizisi üzerinden filtreleme işlemleri gerçekleştirmedik mi? Evet. Ama esas görüntüyü PIL modülünden çekmeyecek miyiz? Çekeceğiz. Bu sebepten dolayı PIL modülünde bunu dönüştürmemiz gerekiyor. Nasıl? Öncelikle bir koşul oluşturalım ve okunan görüntünün gri renk formatlı mı değil mi bunu bir sağlayalım. Nasıl? Burada len komutunu çağıracaksın her zamanki gibi ve filtered image nokta shape'i kontrol edip ikiye denkliğini kontrol edelim mesela bu sefer. Gri tonlamalı mıdır değil midir bunu kontrol edelim ve return anahtarımızı kullanarak değer döndüreceğiz. Peki bu değer nasıl döndürülür? Şimdi arkadaşlar bizim yukarıda dahil etmiş olduğumuz image modülünde bir fonksiyon var. Image modülündeki bu fonksiyonun ismi from array. Ne işe yarıyor? Aslında bir diziyi görüntüye tekrardan dönüştürmüş oluyor ve PIL formatına bunu sağlamış oluyor. Bu sebepten dolayı image'in içerisinde bulunan from array fonksiyonumuzu çağırmamız ve parantez açmamız gerekiyor değerli dostlar. Peki ilk gireceğimiz parametre nedir? Hangi görüntüyü PIL yöntemiyle PIL görüntüsüne dönüştürmek istiyorsak onun matris değişken ismi. Buraya filter Image olarak bunu tanımlıyorum. İkinci gireceğimiz parametre ise bizim mod parametremiz. Mod parametremiz yukarıda yapmış olduğumuz değerli dostlar. Hemen yukarıda size göstereyim. Convert'ün çok benzeridir. Sen bu görüntünün renk formatını ne ayarlamak istiyorsun diye sana aslında soruyor. Bu sebepten dolayı bizler bunu parametre olarak çağıracağız ve bunu L olarak tanımlıyorum. Neden L? Zaten bunu önceki derslerimizde öğrenmiştik. Bir de bunun renkli görüntü olma durumu var. Renkli görüntü olma durumu ise doğrudan şu komutun kopyalanıp yapıştırılması sayesinde olabilir değerli dostlar. Evet değerli arkadaşım, bu dersimizde sizlerle birlikte web uygulamamız için gerekli olan bir fonksiyonu daha nasıl kodlayabiliriz bunu öğrenmiş olduk. Haydi şimdi diğer derslerimize devam edelim ve sitemize özel CSS'i nasıl ekleyebiliriz bunun hakkında bilgi sahibi olalım.